Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel'in dokunaklı açıklaması. Barış Baktaş gibi seven bir adam bulmak zor. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Uzun bir sessizliğin ardından ünlü oyuncu Yağmur Yüksel, özel bir programda sevgilisi Barış Baktaş hakkında yaptığı duygusal açıklamayla gündemi sarstı. Her zamanki zarafeti, samimiyeti ve içten gülümsemesiyle kameraların karşısına geçen Yüksel, aşkın, güvenin ve şefkatin gerçek anlamını anlatırken gözleri yaşarttı. Hayranlarını duygulandıran sözleri sosyal medyada kısa sürede yankı buldu. Sunucu, "Aşk sizin için ne ifade ediyor?" diye sordu. Derin bir nefes alan Yağmur Yüksel, kelimelerini özenle seçerek konuşmaya başladı. Bazen birileri kalbinize o kadar derinden dokunur ki sadece sevgiliniz değil, aynı zamanda en yakın arkadaşınız, sırdaşınız, hatta sığınağınız olur, dedi Yüksel, gözleri hafifçe nemli bir şekilde. Barış gibi seven bir adam bulmak zor. Sevgisi o kadar saf, o kadar içten ki. Beni sadece en güzel halimde değil, en kırılmış halimde de sevdi. Gerçek aşkın tam da bu olduğuna inanıyorum. Bu sözlerin ardından stüdyoda derin bir sessizlik hakim oldu. Yağmur Yüksel'in yürekten sözleri hem izleyicileri hem de orada bulunan herkesi duygulandırdı. Yüksel, ilişkilerinde karşılaştıkları zorluklardan da bahsetti. Her çift gibi bizim de iniş çıkışlarımız oldu. Ama Barış hiç elimden tutmayı bırakmadı. Her şeyin üstesinden birlikte gelmeyi öğrendik. Güzel oyuncu, son yıllarda yaşadığı kayıplara, yoğun programına ve hayatın getirdiği zorluklara rağmen Barış Baktaş'ın desteğini hiç kaybetmediğini vurguladı. Sözlerine şöyle devam etti: Bazen hayat sizi üzer. Ama yanınızda sizi yukarı kaldıran biri varsa, gerçekten şanslısınız. Barış bana sadece sevgiyi değil, sabrı, anlayışı ve mücadele gücünü de öğretti. Yüksel'in bu sözleri kısa sürede sosyal medyada trend oldu. Hayranları, "Gerçek aşk böyle bir şey işte. Birbirlerini ne kadar sevdiklerini her hareketlerinden anlayabiliyorsunuz ve Yağmur'un bakışları her şeyi anlatıyor" gibi binlerce yorum bıraktı. Özellikle Barış Baktaş'ın hayranları, oyuncunun bu kadar sevgiyle anılmasından büyük mutluluk duydu. Programın ilerleyen bölümlerinde Yağmur, Barış'ı tanıdığı ilk günleri anlatırken tatlı bir gülümsemeyle konuştu.
İlk tanıştığımızda enerjimiz çok farklıydı. Gözlerine baktığımda içimden bir ses, işte bu, dedi. O anı unutamıyorum. Barış'la kendim olabiliyorum, rol yapmıyorum. Bu benim için inanılmaz değerli. Bu sözler, çift arasındaki bağın ne kadar derin ve gerçek olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Ayrılık haberleriyle magazin manşetlerine çıkan birçok ünlü çiftin aksine, Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın ilişkisi yıllar içinde olgunlaşıyor ve güçleniyor. Gösterinin sonunda duygularını onarmaya çalışan Yüksel, herkesin hayatında bir Barış olmalı. Sadece sevdiği kadına değil, herkese umut aşılayan biri. O.